Efendim herkese mutlu pazarlar. Haftalık piyasa analiziyle karşınızdayım. Öncelikle YouTube kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Her geçen gün sayımız artıyor. Bu anlamda gayet mutluyum. Ee, arkadaşlarınıza, dostlarınıza önerdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni takipçilerimize hoş geldiniz diyorum. Geçen haftaki analizimize kıs-, e, kısaca bir göz atacak olursak, dolarda ben pazartesi günü bir geri çekiliş bekliyorum demiştim. Evet, bir geri çekilme oldu pazartesi günü. Ancak cuma günü sekiz kırk bir ile kapattı. Ve bir takım müdahaleler olmasına rağmen gene, e, kapanışta çok izlerim çünkü cuma akşamları. Bir takım müdahaleler olmasına rağmen bizim işte, e, kamu bankaları veya işte, e, Merkez Bankası kanalıyla olduğunu düşündüğümüz, e, bir takım müdahaleler olmasına rağmen sekiz kırk üzeri kapattı. Bu veri tabii biraz, e, yükseliş, e, bloğunu destekliyor. Bu anlamda hala yukarı trendin güçlü olduğunu düşünüyorum ben dolarda. E, dolardaki bu yük, e, sekiz elli üç üzeri, e, daha da hızlanacağını düşünüyorum yukarı doğru. İşte takipçilerimize çok abartılı rakamlar şu anlamda vermek istemiyorum. Çünkü zaten analizlerimiz haftalık. E, dolayısıyla YouTube fenomenleri gibi işte otuzda olacak, yirmi olacak falan demek istemiyorum. E, gördüğüm sekiz seksen civarı, sekiz seksen beş civarı bir şey ola-, olabileceği, oraya gidebileceği, oradan bir geri, e, gelse de, e, işte sekiz elli sekiz elli dokuzdan daha önceki tepeden onay alsa da yukarı hareketin devam edeceği, dokuzlu rakamların üzerine yakın zamanda atacağımızı da düşünüyorum açıkçası. Tabii, e, dolardaki bu yükselişi ben biraz, e, ekonomik anlamdaki işte makroekonomik verilere ve, e, uluslararası finans kuruluşlarının, analistlerin, e, işte raporlarına da dayandırıyorum. E, dolayısıyla dolardaki bu yükseliş tabii bizi olumsuz, ekonomimizi maalesef olumsuz etkilemeye devam edecek ama gerçekçi bakmak gerekirse de şu anda teknik anlamda da çok güçlü bir formasyon var. E, yukarı yükselişin devam edeceğini düşünüyorum. İşte geçtiğimiz hafta ben onsu yayınladım. Ons altında güzel bir formasyon oluştu. Açıkçası ons altın düşeni kırdı. Bir takım geri çekilmeler olsa da efendime söyleyeyim, e, bin dokuz yüz rakamı geçildikten sonra, e, yaklaşık orta vadede iki bin yedi yüz elliye kadar gidecek bir formasyon var. E, bu anlamda, e, özellikle kripto para piyasasındaki geri çekilmeler, e, bu anlamda altını destekliyor. E, bu, buraya zaten birazdan detaylı değineceğim. E, Bitcoin'de çünkü ciddi bir satış, e, yedi ve işte Çin'den gelen, e, kripto para transferinin ve ödeme sistemlerinin yasaklanması haberi. Aslında bu haber iki bin on üç ve iki bin on yedide yapılmış.
Ama şu anda biraz daha tabii e, ne derler, konjektüre de uygun olduğu için e, olumsuz etkiliyor. Gene S E C Başkanı Gensler'ın e, işte e, öncelikle kongreye vermiş olduğu regülasyon beklentisi ve daha sonra e, bu hafta on bin doların üzerindeki tra- para transferlerinin Gelir İdaresi e, Başkanlığı'na bildirilmesi haberi. Efendim söyleyeyim, Elon'un şeyi e, işte manipülatif, Elon Musk'ın sanki haberi yokmuş gibi manipülatif e, işte Bitcoin, Bitcoin aslında yenilenebilir enerjiyle örtüşmüyor gibi işte şeyi e, manipülatif haberleri biraz e, etkiliyor. Bu şu anda yani belki arka plandaki piyasa yapıcının oyun planı dahilinde olabilir. Yani bunu bilemiyoruz. İşte bir takım iddialar var. Goldman Sachs, J P Morgan'ın burada aktif olduğu, Çin'le ortak hareket ettiği gibi bu tarz iddialar var ama bunlar tabii teyide muhtaç. Şu anda gözüken e, teknik anlamda Bitcoin tarafında bir olumsuz görüntü var. İşte otuz bin altı yüzden ben bir tepki bekliyorum. Eğer oradan tepki gelmezse aşağıda yirmi yedi bin rakamı, onun altında efendime söyleyeyim altında olduğu gibi altında yükseliş başlamadan önce iki yüz haftalık ortalamasına işte çift dip yapmış. E, ikili dipi işte bu rakam e, kripto paralarda işte Bitcoin tarafında yirmi üç bin iki yüz elliye falan denk geliyor. Yani bu rakamların önemli referans rakamlar. Piyasayı iyi takip eden e, arkadaşların, işte trader arkadaşların, analist e, veya işte yatırımcıların bu rakamları takip etmesi gerekiyor. Yukarıda da dört saatliğin üzerinde kapanışlar yapmasını günlükte bekleriz. Eğer ki bu şekilde bir yükseliş oluşsun. Yoksa şu anda kripto para piyasasında açıkçası ben uzun zamandır coin yazmıyorum. Belki elli dokuz binlerden itibaren çok olumsuz da yazdığımı çizdiğimi görenler var. Bu anlamda takipçilerim de bazen azalıyor ama gerçek bu arkadaşlar. Yani hani yükselecek e, dersek e, tepki oynanabilir arada. Çünkü güzel şart, e, ne derler, fırsatlar çıkıyor. yüzde on on beşlik fırsatlar çıkıyor. Burada tepki oynanabilir aradaki kademelerde. Onları da paylaştık. Onlar da aslında çalıştı. Ama büyük resimde yani hiç bilmeyen, teknik analiz bilmeyen için şu anda kripto para piyasası son derece olumsuz gözüküyor. Kademeli alırım, efendime söyleyeyim üç yıl beklerim, beş yıl beklerim diyenler olabilir ama e, kısa vadede zengin olmayı düşünen ciddi bir kesim olduğu için e, maalesef şu anda tablo çok olumsuz. Bunun çeşitli nedenleri var. İşte hafta içinde e, Fed'in bir te- ters repo e, ihalesi oldu, bir e, açık arttırması oldu ve üç yüz elli bir nokta sekiz milyar dolar piyasadan kırk sekiz taraflı bir e, şeyle, ters repo ile çekti. Bu önemli bir gelişmeydi arkadaşlar. Yani bu bunu ben de paylaştım.
E, çünkü bu şu demek aslında, yavaş yavaş bankalar e, şeyden rahatsız olmaya başlıyor. Normalde bankalar ne yapar? Gider işte Amerikan Merkez Bankası'na bize nakit ver diye yalvarır. Ama şu anda tam tersi, piyasada çok fazla e, nakit olduğu için likidite yüksek. Bankalar F E D'den bunu çekmesini istedi. F E D de bunu çekti. Bence kripto para piyasasındaki e, etki de buradan kaynaklandığını düşünüyorum ben. E, çünkü o akan piyasa şu anda yok. Ve e, sanki işte yavaş yavaş piyasadan likidite çekiliyor gibi. En azından bir süre böyle olacağını düşünüyorum ben. Dolayısıyla bu kriptoda başlayan e, hareketin e, özellikle e, geçtiğimiz hafta gene Bank of America'nın bir raporunu paylaştım. bir nokta bir milyar dolar çekilmiş teknoloji hisselerinden. Yani bu Nasdaq tarafını etkiler. Dolayısıyla ünlü The Big Short filminin yıldızı e, işte Michael Burry'nin beş yüz otuz dört milyon dolar gibi ciddi bir rakamda Tesla'yı shortladığını da e, okuduk, paylaştık. Yani Nasdaq tarafında da bir oyuncu arkadaşlar varsa, orada yatırımcı arkadaşlar, orada dikkatli olmaları gerekiyor. Orada özellikle Tesla özelinde bir ters fincan kulp var. O da Nasdaq tarafında da düşüş olabilir. Diğer endeksler nispeten daha güçlü gözüküyor. S and P, Dow tarafı ama, ama oralarda da artık kanal dibine yaklaşmış. Dolayısıyla bu haftalarda eğer e, Bitcoin'le, e, kripto paralarda başlayan likidite e, çekilmesi diyelim piyasadan oralara da etkileyecekse oralarda da bir e, dikkatli olmakta fayda var Amerikan borsası tarafında. Tabii bizim borsamız şu anda e, ben saatlikte bakmıştım. E, hafif bir geri çekilme olabilir gibi. E, Amerikan borsaları düzeltmeye girerse ister istemez biz de etkileniriz diye düşünüyorum. Zaten e, malumunuz olduğu üzere siyasi gündem de çok hareketli. İşte Sedat Peker'in videolarını hepimiz izliyoruz. E, bu anlamda özellikle dolar grafiğiyle birlikte düşündüğümüzde önümüzdeki dönem siyasi konjonktürün e, hareketli olacağı, efendime söyleyeyim bazı işte e, gelişmelerin olacağını düş-, e, gör-, öngörmek zor değil. E, bu anlamda biraz da tedbirli olmakta fayda var. Açıkçası ekonomik e, veriler biraz e, sade vatandaşın e, yaşam e, koşullarını zorlayacak şekilde gelişiyor arkadaşlar. Gene keza küresel enflasyona hemen hemen her yayında değiniyorum. Evet, Çin tarafındaki e, işte bu emtia fiyatlarında nispeten bir geri çekiliş oldu. E, nispeten bir olumlu hava esti ama e, bu Amerikan on yıllık ve otuz yıllık tahvil faizlerinde e, Haziran ayı için uzun pozisyonda, yani yükseliş tarafında e, bir e, ortaya e, speküle eden e, işte ciddi e, şeyler görüyoruz. Pozisyonlar alınmış.
Bu anlamda Amerikan otuz yıllık faizlerin e, veya işte on yıllık faizlerin uzun vadeli, uzun e, dönemli tahvil faizlerinin artışı e, ister istemez tüm küresel piyasaları etkileyecektir arkadaşlar. Yani buradaki en önemli veri gene bizim için bu tahvil faizleridir. E, nispeten D X Y tarafında bir geri çekilme oldu. Bunda tabii e, şunun da etkisi oldu arkadaşlar. Hafta içinde ben e, gene Twitter kanalımdan paylaştım. Amerika'nın altyapı paketi vardı. iki nokta yirmi beş milyar dolar. Bu iki nokta yirmi beş milyar dolarlık rakamı e, bir nokta düzeltiyorum iki nokta yirmi beş trilyon dolar bir nokta yediye çektiler. bir nokta yedi trilyon dolara. Burada e, özellikle işte otoyol ve köprüler tarafında bir eksiltme yaptı Başkan Biden. Ancak e, bu paketle ilgili soru işaretleri var. Cumhuriyetçiler buna çok destek verecek mi? Efendime söyleyeyim. Çünkü bir önceki e, mali yardım paketini hatırlarsanız e, bütçeyle beraber çıkardılar. Burada bir oylamaya gerek kalmadı ama şu anda e, bu e, altyapı paketinin çıkışı ile ilgili soru işaretleri var. Tabi bu paket çıkmazsa eğer D X Y'de bir artış olabilir. Ama bu paket çıkarsa da dolar endeksinde bir gevşeme olabilir. Teknik olarak şu anda e, bir gevşeme olması söz konusu e, Amerikan e, işte dolar endeksinde. Ancak likiditeyi çekerse eğer, çünkü bu hafta arkadaşlar bu Fed'in daha önce paylaştığım yaptığı ters repo ihalesi üç yüz nokta üç yüz elli bir milyar dolarlık bu ihale çok ciddi bir rakam. Yani bu rakam e, bizim geçtiğimiz sene yaşadığımız çöküşte Mart ayındaki iki bin yirmi Mart çöküşündeki rakamdan daha büyük bir rakam. Evet, bunu Fed bir şekilde kompanse etti şu anda. Piyasaya tam anlamıyla yansımadı. Ama bu önümüzdeki dönem yansımayacağı anlamına da gelmiyor. Bu anlamda özellikle ben e, az önce de paylaştığım teknoloji hisselerinden bir nokta bir milyarlık çıkış. Bu iki bin on sekiz Aralık'tan beri en büyük rakam bu arada. Bir emare olduğunu, Bitcoin ile ilgili işte kripto para piyasasındaki e, hareketin gene Amerika'nın bu sıkılaştırmasıyla ilgili e, işte e, olduğunu ben düşünüyorum. Evet, Fed tutanakları yayınlandı hafta içerisinde. Fed tutanaklarında işte e, önümüzdeki dönem konuşma ihtimali deniyordu. Şimdi konuşulması gerekir diye bazı analistler, en önemli değişik oydu. Bazı Fed yetkilileri demişler ki işte önümüzdeki dönem artık yavaş yavaş sıkılaştırma politikaları konuşulması gerekir gibi böyle bir ifade kullanmışlar. Yani bu açıkçası e, Fed burada tabii yavaş yavaş, daha önceki yayınlarda da söylemiştim zaten, yavaş yavaş piyasayı hazırlıyor. Yani önce işte e, Dallas Fed Başkanı Kaplan'la başladı. Şimdi başka üyeler sayıları artıyor falan.
Burada her ne kadar böyle söylense de ben hep söylediğim gibi piyasadaki en büyük spekülatör gene Fed'dir. Amerikan Merkez Bankası'dır. Aslında bu repo, ters repo ihalesiyle e, bir anlamda sıkılaştırmaya, piyasadaki tapering dedikleri İngilizcesi sıkılaştırma politikalarına e, başladı diye düşünebiliriz de facto olarak. Ama bunu piyasaya duyurulması vesairesi belki sonra şey yapabilir. E, bu anlamda işte şu tartışılıyor. Yani Fed faiz artırımına gider mi gidemez mi? Şimdi e, hafta içinde Wall Street Journal'da bir makale yayınlandı. Burada diyorlar ki bir sonraki Fed toplantısında şey olacak. E, yazar bunu işte Fed e, yetkililerine dayandırıyor. E, gazeteci arkadaş. Ondan sonra e, Amerikalı gazeteci e, diyor ki işte Fed e, bir sonraki toplantıda faiz artışı yapacak diyor. Bu çok ciddi bir iddia. Tabii bunu şuna da dayandırıyor yani bu ters, ters repo ihalesindeki olan bitene de dayandırıyor. E, zaten e, şunun aslında yani hani bu olur olmaz ama bunun e, ne derler etkileri işte kripto para piyasasında bence görülmeye başlandı arkadaşlar. Çünkü o e, ben de bir buçuk ay oldu e, profesyonel olarak bu piyasaya gireli, borsadan çıkıp takipçilerim biliyor. Ben bunu şu anda orada görüyorum. Yani bunun etkisi başladı. E, Fed'in politikaları. Çünkü o akan ilk bir, bir hafta, bir buçuk hafta, iki haftadaki akan piyasa yok şu anda. Yavaş yavaş. Zaten altmış dört binden itibaren e, evet bir şeyimiz oldu. Acaba yukarı gidecek mi falan diye. Ama ondan sonra baktık ki artık ben şey yazmaya başladım. E, patinaj çekiyor. İşte e, şunu elli dokuz binin üzerine atması lazım falan. Baktım ki olmuyor. Artık stop olmak lazım dedim. Yani ondan sonra da zaten elli bin civarından bir grafik çizdim. otuz iki bin beş yüz bekliyorum diye. otuz iki bin, otuz binden tepki geldi. Yani şimdi şu anda işte az önce söylediğim otuz bin altı yüz, yirmi yedi bin ve işte yirmi üç bin beş yüz bu rakamlar şey, onun altında on yedi bin falan var çünkü. Ha yani şu da var arkadaşlar, piyasada ben evet hafta içinde çok kez paylaştım ve bir milyona yakın görüntülenme almış. Bu kripto para piyasası merkeziyetçi bir piyasa olduğunu ben düşünmüyorum. Son derece Bitcoin'e bağlı. Bu yüzden de sadece Bitcoin paylaşıyorum. Diğer altcoin'ları, diğer coin'leri paylaşmıyorum. Ee, ana coin'leri de paylaşmıyorum. Çünkü Bitcoin yürümeden bu piyasada hiçbir şey yürümüyor. Ve bir nevi parite görevi gördüğü için Bitcoin dominansı şu olmuş bu olmuş falan diyorlar ama Bitcoin arkadaşlar ister dominansı seksen olsun ister kırk olsun yürümeden yürümüyor. Yani hani dominansı işte elli altmış üzerine atarsa şöyle olur böyle olur falan. İşte kırk diyorlardı. Ne oldu? Ee, hani işte altcoin'larda rally bekliyoruz. Boğa şöyle böyle. Hiç öyle olmadı. kırkı da gördük. E, rally malli olmadı. Dolayısıyla burada Bitcoin yükselirse bu piyasa yükselir. Bitcoin yükselmezse de yükselmez. Onun haricindeki hareketler spekülatif kalıyor. Yani bu piyasayı bilmeyen e, kişiler, efendime söyleyeyim yatırımcılar veya işte fırsat avcıları diyeyim, e, maalesef işte soruyorlar işte Hocam şey alalım mı? İşte kredi çekip de girelim mi? Evi arabayı satıp girelim mi? Falan. Kesinlikle bunu ben şu anda özellikle piyasaya bakarak tavsiye etmiyorum. Bunun sonu çok ciddi e, sosyoekonomik e, patlamalar olur. Ailevi problemler olur. E, işte geçtiğimiz örnekleri var. Ulusal medyada takip ettiğimiz, tefeciye düşen, şey yapan, intihar eden Allah korusun. Hiç gereği yok. Bu piyasada fırsatlar bitmez. E, kripto para piyasası şu anda gerçekten şey, volatil bir piyasa. Burada yönetilebilir riskler almak lazım. Biraz da piyasayı bilmeyen, tecrübesiz, piyasa tecrübesi olmayan çok fazla yatırımcı var burada. İşte Atletico Madrid şampiyon oldu. Artık o artık o şeyle satış geleceği belli. Hemen aşağı verdiler. Ondan sonra da birçok kişi terste kalmış. İşte ne yapsak ne etsek diyor. Yerli yabancı okuyorum, üzülüyorum. Ya bu, bu, bu tarz şeylerde piyasalarda işte e, beklentiler e, önce satın alınır, sonra gerçekler satılır. Haberle birlikte genelde satış gelir. Bu piyasanın değişmez kuralıdır. Bu anlamda biraz e, kendinizi, efendime söyleyeyim, bu konuyu araştırmanızı, piyasa tecrübesi yüksek insanlardan istifade etmenizi ama herkese mı acaba şüpheyle yaklaşmanız gerekiyor. Çünkü piyasa yalnızlıktır arkadaşlar. Piyasa e, işte sonuçta sizin e, güveneceğiniz insanlar, aileniz vesaire. Onun haricindeki herkesle e, bir nevi iş arkadaşlığınız oluyor. Belirli bir mesafede olmanızı tavsiye ediyorum. E, çünkü işte çok fazla şey var, okuyoruz. Böyle dolandırıcılık e, tarzında haber var bu piyasada. Yani diğer piyasalarda olduğu gibi biz borsa kökenli olduğumuz için borsa tarafında da vardı malumunuz. E, ama bu tarafta piyasa tecrübesi zayıf olan çok fazla yatırımcı olduğu için daha temel konuşmak, daha temel davranmak gerekiyor, açıklamak gerekiyor. Dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi yani teknik seviyeleri takip ederseniz işte veya hani yükseliş tarafında da böyle bir beklentiniz oluştuysa risklerinizi daha yönetilebilir şekilde alırsanız iyi olur diye düşünüyorum. Ee, az önce de söyledim. Ee, işte altın tarafında biraz daha pozitifim. Ee, işte petrol e, tarafında altmış sekiz e, her ne kadar işte e, Amerika'nın İran'la olan yaptırımların kaldırılması konusunda bir takım görüşmeleri var. Bu tarz haberlerle biraz petrolü aşağı verdiler. Ama bu haberlerin e, etkisi şimdilik e, sınırlı kaldı gibi. altmış sekiz üzerinde daha bir şey olacaktır petrol. Daha yukarı gidecektir. Ben hala emtia tarafında özellikle gıda enflasyonu, yani bu tahıllar vesaire bu konuda biraz daha şeyim. E, çünkü e, hem dolar endeksi hem altın hem işte enflasyon, e, işte hem faiz, yani faiz, enflasyon, kur, bunlar biliyorsunuz işte e, muhteşem yani üçlü ve şu anda biraz bu kısır döngüye girmiş durumdayız ülke olarak. Bu anlamda e, çok dikkat etmeniz gereken bir dönemdeyiz. Lütfen e, yatırımlarınızı, efendime söyleyeyim, elinizdeki kaynakları akılcı kullanın. İşte az önce örneğini verdim. E, Kripto para piyasasında şu anda hele ki çok volatil bir piyasa var. Piyasayı profesyonelleri bile e, zorluk çekiyor. Bu, yani piyasayı hiç bilmeyen birisinin çok böyle şeysiz girmesi, kontrolsüz girmesi ben çok doğru bulmuyorum. E, haberler işte sonradan gelir şey olur falan diyorlar. Evet, Çin'in daha önce de manipülatif haberleri oldu. iki bin on üç iki bin on yedide yasakladı dediler ama yasaklanmadı vesaire. Ama şu anda ister istemez bir etkisi oluyor arkadaşlar. Yani haberle evet şey yapıyorlar. Ben zaten e, şeyde de Twitter adresimde de paylaştım. Bu ara hep dirence yakın tutuyorlar yukarıda. <coughs> Özür dilerim. E, sanki yukarı gidecekmiş gibi böyle bir bekletiyorlar. Hafif bir yukarı kırıyorlar. Ha direnci kırdı falan diyorsunuz. Ondan sonra bir haber bir şey oluyor falan hemen aşağı veriyorlar. Yani e, şu anda şey değil. Yani bu oyunun da kuralı aslında bunlar hep şey. E, dediğim gibi yani hani Fed'in e, ters repo ihalesiyle piyasadan yavaş yavaş sıkılaştırmaya zorlanmasıyla e, bence bunu yavaş yavaş e, etkisini görüyoruz. Kripto para piyasasını hatta e, şöyle bir tabir de kullanılıyor, e, domino etkisi olacak mı diye. Yani bu bu anlamda işte e, az önce paylaştığım bir nokta bir milyar dolarlık Amerikan teknoloji hisselerinden para çıkışı da bu e, görüşü sanki destekliyor gibi. En azından dikkatli olmamız gereken bir dönemdeyiz. Keza diğer ülkelerde de yani İngiltere'de de yıllık enflasyon yüzde bir buçuk oldu. Ee, bazı işte e, gelişmekte olan ülkeler, Brezilya gibi ülkelerde işte faiz arttırımına zorlanacağı, aynı onlarla bizim durumumuz benzer e, söyleniyor. Ama onların tabii şeyi çok daha az. Yani açıkçası faizi çok daha az. Bizimki gibi yüzde on sekizler, işte yüzde on dokuzlar, işte on yıllıklar vesaire çok yüksek şu anda şeyimiz. Bu anlamda hem işte Sedat Peker videolarıyla iç politikadaki önümüzdeki dönem hareketlilik yaşanacağı çok açık. Yani bu videoların bir yerlere işte açıkçası mesaj gönderdiği ve bu mesajların çünkü çok fazla artık halkta da şey olmaya başladı. Bir tepki oluşmaya başladı. Bir karşılık bulacağını düşünüyorum ben. Dolayısıyla açıkçası zaten bu analizleri kendi kanalımı da ekonopolitik analiz olduğu olarak kurduğum için her ekonomik, düzeltiyorum, her politik olayın altında bir ekonomik nedensel olduğunu düşünüyorum. Şu andaki tablo dediğim gibi önümüzdeki dönem kaynakların son derece e, ekonomik, son derece akılcı, son derece rasyonel. Yani bu, bu kaynak derken şunu diyorum yani bir sade vatandaş için cebindeki para veya bankadaki hesabın, evindeki altının vesaire yani dövizin, e, fiziki dövizin e, bunları e, son derece ekonomik kullanılması gereken bir döneme girdiğimizi düşünüyorum arkadaşlar.
Ee, onun haricinde dediğim gibi yani hem içte hem dışarıda hareketli bir döneme giriyoruz. Kriptoda oluşan e, ayı piyasası yani yüzde yirminin üzerinde, bu definitif anlamda yüzde yirminin üzerinde bir piyasa eğer en yüksek noktadan düştüyse altmış dört binden otuz bine düşmüş bir piyasa var. Yüzde, e, yüzde elli düşmüş, yüzde elliden daha fazla düşmüş hatta. E, böyle bir piyasa artık ayı piyasasında diye yani bunun tartışılması bile abesle iştigal hala şey yapıyorlar. E, işte yabancı analistlerden olsun, yerli analistlerden olsun hala bu tartışılıyor. Buna hiç gerek yok. E, bunlar hepsi birer emare. Önümüzdeki dönem kaynakların çok daha ekonomik kullanılması gereken bir döneme giriyoruz. Efendime söyleyeyim, Amerika'daki mesela bizdeki BİM A yüz bir gibi Walmart e, vardır meşhur. Oradaki A V M'lerin zinciri. Amerika'nın en büyük A V M zinciri. Bu adamlar mesela yüzde otuz indirim yapmışlar. Neden? Vatandaşın alım gücü azaldı. Enflasyon ki Amerika'da yani. Hani enflasyonun şeyinden işte biz rakiplerimize daha etkin yarışmak istiyoruz vesaire diyor. Bu anlamda bizim e, süpermarket zincirlerine de ben buradan e, çağrı yapıyorum. E, fiyatların vatandaşı mağdur etmeyecek şekilde ayarlanması gerekiyor. Bu dünyada böyle çünkü. Yani biz bu yayını yapmamız zaten küresel bir bakış açısıyla Türkiye'ye yansımalarını tartışıyoruz. E, dediğim gibi önümüzdeki dönem e, çok hareketli olacak. Lütfen e, herkes e, kaynaklarını, ekonomik koşullarını son derece akılcı e, ayarlasın. Hem teknik analiz hem temel analiz. Efendime söyleyeyim hem küresel e, politikalar, işte hem içerideki siyasi gelişmeler, videolar vesaire. E, son derece hassas olmamız gereken bir döneme giriyoruz. E, çok teşekkür ediyorum. Bu haftaki yayınımızı iki dakika açtık. Beni dinleme nezaketini ve e, ilgisini gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, saygılar sunuyorum. Çok güzel bir e, şeyimiz var. E, takipçi kitlemiz var. Ben çok memnunum. üç yüz beş yüz bin kişi peşinde değil. Yani otuz beş bin e, çok nezih ve e, akılcı paylaşımlar yapan, etkileşimde olduğum e, insanlar var. Herkese ayrı ayrı ilgisi, alakası için teşekkür ediyorum. E, umarım çok güzel, sağlıklı, bereketli, güzel bir hafta olur. E, ailenizle birlikte herkese e, mutlu bir hafta diliyorum. E, saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere efendim. Allah'a ısmarladık.